Tesadüflere dayanan başarı gökkuşağı gibidir. Çok güzeldir ama kalıcı olmaz. Kalıcı, sürdürülebilir ve geliştirilebilir olan gücünü kişinin sarf ettiği emekten alan başarıdır. Gerçek hayatta başarıyı insan dişiyle, tırnağıyla söker alır. Aklıyla, azmiyle, sabrıyla. Bu belgesel serisinde bu toprakların yetiştirdiği insanların dünyanın dört bir yanına yayılmış başarı öykülerini kendi ağızlarından paylaşacağız sizlerle. Onlar anlattıkça bir kez daha anlayacağız ki bu başarıların hiçbiri tesadüf değil. Karadeniz insanı gurbete gitmek için doğar, sılaya dönmek için yaşar derler. Amerika Birleşik Devletleri'nin Trabzonlu pasta imparatoru Rıfat Çebi'nin tesadüflerden fersah fersah uzak başarı öyküsü bu inanışı başka bir düzeye taşımış. Çay fabrikası müdürü bir babanın altı çocuğundan biri olarak doğup büyüdüğü Trabzon Araklı'daki deniz kenarı evlerinde hep hoş bir tebessümle hatırladığı neşeli bir çocukluk dönemi geçiren Rıfat Çebi, gençlik yıllarında her Trabzonlu delikanlı gibi futbola merak sarmış. Trabzon altyapısında başladığı futbol kariyerini Kırşehirspor transferiyle profesyonel boyutlara taşımış. Bu Rıfat Çebi'nin ilk gurbet yolculuğu olmuş. İkinci ve sonuncu gurbet yolculuğunu ise bin dokuz yüz seksen beş yılında üniversite eğitimi görmek için teyzesinin yanına Amerika'ya gelerek yapmış.
Bir yıl e, falan okula gittim. E, ama Türkiye'den falan para gelmeyince Okuyabilmek için çalışmaya ihtiyaç vardı. Çalışma izni olmayanların her yerde çalışamadığı için bizi ilk işe alan yerde çalışmaya başladık. seksen yedinin Ocak, Ocak bir, bugüne kadar ilk başladığım yerde devam ediyoruz.
Bir yandan çalışırken bir yandan da eğitimini sürdürmeye çalışan Rıfat Çebi, bir tercih yapmak zorunda kalınca hayatın getirdiği dayatmalar sebebiyle iş hayatını tercih etmek zorunda kalmış.
Ama e, okulda fazla zaman harcamadım. İşe odaklandım. İyi ki de öyle etmişim.
Amerika'ya geldiğinde bulduğu ilk iş olan pasta imalathanesi iflas edince Rıfat Çebi hayatının en önemli kararını vermiş ve benim sözüm senettir diyerek haftalığını bile alamadığı, alacaklıların kapısında kuyruk olduğu şirketi satın almaya karar vermiş. Rıfat Çebi'nin bu hikayesi kararlılığın, çalışkanlığın, risk alma yeteneğinin ve Karadeniz'in hırçın dalgalarıyla baş etmeyi ta çocukken öğrenmiş genç bir adamın gözü karalığının tesadüfi başarılara yer bırakmayan hikayesi.
İşe başladık derken firmanın şimdiki ortağım ve firmanın kurucusu Avusturyalı, Avusturya vatandaşı Wolfgang Ohler, babam gibi sevdiğim birisi. on sekiz yaşında Amerika'ya geldim. Hayatta her şeyi ondan öğrendim. Üçüncü kuşak pasta şefidir kendisi. Çikolatadan ve undan resmini yapar insanın. İnsan yönetimi, iş idaresi konusu da biraz zayıftı. Derken üç dört yıl sonra iflas etti. E, firmayı bir e, Amerikalı vatandaşa sattı. Amerikalı vatandaş geldi. Bir iki yılda uğraştı. O da beceremedi. Derken maaşları ödeyememeye başladılar. Böyle olunca e, çalışanların hepsi Amerikalıydı. Bir bendim yabancı olan. Çalışanlar Amerikalılar bıraktı işi maaş alamadığı zaman. Orada çalıştığım için kimin nasıl çalıştığını, ne yaptığını, firmanın durumunun neden iyiye gitmediğini görebiliyordum. Bunu gördüğüm için ben gittim Amerikalı sahibine, ben firmayı satın almak istiyorum. Bana güldüler, dediler nesini satın alacaksın? Firma bizim değil, batmış zaten, kapıda kuyruğu görmüyor musun? Dedim görüyorum ya, işte ben alacağım. Ben, iyi al, o senin olsun, ne yaparsan yap, zaten hesap sen verirsin şeyleri. E, onlardan iyi aldık ama bu sefer şimdi para yok cebimizde. E, ne yapacağız şimdi? Mal satan toptancıları da tanıyorum. Tanışmışım onlarla. Fabrikaya gelip ikide bir kapıyı çalıyorlar para istemek için. Orada tanışmışım onlarla. Musevi vatandaşı e, vardı. E, toptancı, büyük toptancı, buradaki en büyük toptancı. Bütün ham maddelerin şeker, un, kuru kısmını ondan gelirdi. Gittim ofisine, e, Allah rahmet eylesin, ismi e, Larry Epstein'di. Gittim ofisine, beni gördü.
Rıfat derdi bana. Rıfat, ne işin var burada? Çalışmıyorsun bugün, hayırdır? Dedim, esas şimdi seninle çalışmaya gelmişim. Seninle işim var. Hayırdır dedi. Dedim, ben firmayı satın alıyorum dedi. Yani ne firmasını satın alıyorsun? Onu, orada satın alacak ne var ki? O iflas etmiş bir yer. E dedim, ben de onu biliyorum zaten. Onun için geldim buraya. Orayı iflas etmiş. Bu ne demektir? Sen bir lira para alamayacaksın kimseden. Ama seninle biz anlaşırsak ben sana borcunu ödeyeceğim. Ama bir iki şartım var. Dedi ki sen dedi hem buraya gelmişsin hem de şartlarım var senin dedi. Neymiş şartların? Dedim bana mal vereceksin. Bir ay sonra ilk parayı ödeyeceğim. Bir yıl içinde de e, borçlarımı ödeyeceğim. E dedi karşılığında ne kefalet olarak ne? Dedim vallahi hiçbir şeyim yok, param maram yok. Sözüm var, sözümü veririm sana, başka bir şeyim yok. Güldü müldü. Dedi öyle bir şey olur mu? Kontrat montrat imzalamamız lazım. Dedim kontratın değeri ne? Arkasındaki imzayı atan adamın değeri kadar. Onun için ben sana sözümü veriyorum. İstediğini imzalayayım, ne istersen yapalım. Güldü müldü ama dedim bir şartım daha var. Orada bitmiyor. Yumurta mumurta süt aldıklarımızı da araman lazım. Onlar da vermedi mi mal biz gene bir şey yapamıyoruz. Onlara da sen garanti vereceksin dedim. Nasıl yaparsan yap. Baktı güldü müldü bana bir ay dedi ama unutma. Tamam dedim derken aradı öbür toptancı arkadaşlarını. Derken anlaştık. İş bölümü yaptım. Bugünden sonra ben herkese ne yapacağını diyeceğim. Alman sen araştırma geliştirme, ürün geliştirip yapacaksın. Bana da öğret ki ben de yapayım. İkimiz kaldık. Başkası yok burada zaten. Altı ay içinde bütün borçlarımızı ödedik. Larry'nin ofisine gittim. Altı ay en son parayı götürmek için kendim gittim ofisine. Hayırdır dedi, niye gel, ne işin var burada, çalışmıyor musun dedi. yirmi dört saat orada nasıl duruyorsun sen dedi. Dedim vallahi yoksa sen gelip kapıyı kilidi vurursun, mecburum durmaya. Çıkardım zarfı verdim ona ki bu sene dedim en son şeyim. Biraz baktı baktı bana biraz, ondan sonra başladı ağlamaya. Dedi benim dedi üç tane oğlum var dedi. Üçünden de bir şey olmaz dedi. Hepsi biri bilmem nerede, biri bilmem nerede. Sana baktı mı böyle bir oğlum olsun diye diyordum hep dedi. Derken verdim ona çekini, orada helallaştık.
Senelerce müflis şirketin borçlarını ödemek için gece gündüz demeden çalışan Rıfat Çebi, doksanların başında borçlarından kurtardığı şirketi büyütmeye başlamış.
İşler çok iyi gitmeye başladı. Azmin önünde durabilecek bir şey yok. Derken biz daha bir büyük bir yere geçtik. beş bin, dört beş bin metrekare falan. Ondan sonra orada yetmedi. Bu Şu anki olan fabrika, e, genel müdürlüğümüzün olduğu fabrika on bir bin metre civarındadır.
Bu süreçte ilginç tecrübeleri de olmuş elbette Rıfat Çebi'nin. Bir tanesini anlatmasını istediğimizde seçmekte zorlanıyor.
Bundan on yıl önceydi Amerika'daki büyük e, süpermarket zincirlerinden Trader Joe's bizden brownie örneği istemiş. İki gün sonra e, örneğin hazır olmasını istiyor. E, bizim şef, araştırma geliştirmenin başındaki şef o arada biraz işleri sıkışıkmış herhalde. Biraz acilen ürünü yetiştirmeye çalışırken ürünün üzerine şeker yerine tuz atıyor farkında olmadan. Ama biz hiçbirimiz olayın farkında değiliz. O ürünleri kesiyor, paketliyor, veriyor satış elemanına, gönderiyor müşteriye. Ee, müşterinin satın alma müdürü açıyor paketi, başlıyor yemeğe, yedikçe hmm, ilginç, değişik bir şey, hiç böyle bir şeyin tadına bakmamıştım daha önce. Nereden aklınıza falan geldi gibi şeyler diyor ama bizim satış elemanı fazla olayı bilmediği için ama bozuntuya da vermek istemiyor onun için. Ya biz yaptığımız şeyleri güzel yaparız, bazen değişik konseptler deneriz falan gibi olayı geçiştirmeye çalışıyor. Ama bu arada karşıdaki satın alma müdürü ama tuz koymak nereden aklınıza geldi diyor bunun üzerine. Biz, bu sefer bizimki donuyor, tuz nereden geldi diye, o hiç bilmiyor bir şey. Vallahi bizim araştırma geliştirmenin başındaki şef öyle bir değişiklik denemiş. Nasıl bulursunuz gibilerinden. Çok sevdik, süper bir olay. Benim çok hoşuma gitti. Ben bunu komiteye derhal göstereceğim. Size döneriz. Derken o gün bugündür on yıl geçti. Bizim en çok satan ürünümüzdür ve aynı zamanda Amerika'da da yeni bir trend yarattık. Tatlı ve tuzlu aynı anda. Çikolatanın üzerine tuz, karamelin üzerine tuz. Şimdi herkes her şeyi tuzlamaya başladı burada. Bazen hatalar da insanı hiç ummadığın yerlere götürüyor hayatta.
Pastaya şeker yerine yanlışlıkla tuz koymak hiç beklemediğiniz anda size yeni bir yol açabilir elbette. Ne ki bunu sürdürülebilir bir başarı olarak tescillemek ancak özverili bir çalışma temposu ile gerçekleşebilir. Tıpkı Rıfat Çebi'nin yaptığı gibi.
Başarı tesadüf değildir. Doğru yerde doğru zamanda olmak işin sade başlangıcı. Şans, fırsatlar değerlendirmek önemli. Onu değerlendirebilecek bakış açısına sahip olmak önemli. Ama başarı uzun yıllara yayılmadığı sürece ben başarı görmüyorum onu. O bir dalga geldi, geçti oluyor. Başarıyı önemli olan devam ettirebilmek. O da fırsat dersin, doğru yerde, doğru zamanda olmak dersin. Bir başlangıç ama oradan sonrası insana dayalı bir şey.
İflas etmiş bir şirkette iki kişi olarak başladığı ticaret hayatında bugün farklı eyaletlerdeki fabrikaları ile dört yüz elli kişiye istihdam sağlayan, yıllık iki yüz milyon dolara yaklaşan cirosuyla bir pasta imparatorluğu kuran Rıfat Çebi, tecrübelerinden damıttığı özden yola çıkarak bir öğüt veriyor gençlere.
Çalışırken hayatta bir iki adım ileriye bakmak lazım. Biraz olayları e, kavrayabilmek lazım. E, bunların hepsini yapacak beceriyi bir arada toplayabiliyorsan e, başarı geliyor. Ama her şeyin bir bedeli var hayatta. Ben bedeli olmayan bir şeye rastlamadım bugüne kadar. Benim ödeyecek bedenim ben idim. Ben neydimse oydum. Ben bana olan yaptığım her şeyin bedelini buraya gelen on sekiz yaşındaki Rıfat ödedi vücuduyla, aklıyla, stresiyle. Ama tabii o da bizde yaralar, hastalıklar çıkarttı bu stresleri. Ama insanlara, gençlere diyecek şeyim çalış, azmet ve azminden hiç vazgeçme ama stres de fazla etme. Hayat o kadar da değmiyor strese. Sonunda gideceğimiz yer belli, götüreceğimiz de belli.
otuz yıla yakın bir süre Amerika'da bulunmak, Amerikan tüketicisinin ihtiyaçlarını karşılamak, Amerikalı bir eşle evlilik derken Rıfat Çebi'nin Türkiye ile bağlarını kopartıp kopartmadığını merak ettik.
Ben topraklarımı, vatanımı çok severim. Bu Türkiye'yi, Trabzon'u, Araklı'yı, Çebi sülalesini ben bütün, ah, benim hanım Amerikalıdır. Üç tane çocuğumuz var. Adem, Aydın ve Olivia kızım. Ee, hepsi Türkiye aşığıdır. Benim hanım ah, İrlanda asıllıdır. Ama çocuklara yap, siz İrlandalısınız desen dünyayı yıkarlar. Yok, ben Trabzonluyum derler. Türkiye'yi de atlarlar biraz. Fazla beyin yıkamasını yaparken biraz fazla kaçırmışım dozu orada. Ömrümün büyük bir kısmını çalışarak geçirdiğim için ben çocuklara Türkçe öğretemedim. O içimde hep bir yara olarak kaldı. Stres beni rahatsız etmeye başladıktan sonra artık bütün yazları gitmeye başladım. Önceden bir iki hafta giderdim. Artık şimdi okulların bittiği gün Türkiye'ye, okullar açılmadan iki gün sonra Amerika'ya. Türkiye'yle bağlarım hiç kopmaz. Belirli bir yere geldikten sonra insan bazı şeylerden tatmin olduktan sonra e, düşünüyorsun ki artık ben ülkeme, milletime ne yapabilirim diye. Ben e, iş hayatımdan dolayı Amerika'da e, hayatımın her gününü bir e, milletin elçisi olarak yaşadım. Çünkü iş hayatımda tanıştığım bir sürü insan ilk tanıdığı Türk bendim. Benden bir millete not veriyorlardı. Ee, onun sorumluluğu büyük bir sorumluluk. O, e, Bu duygulara sahip olduğumdan dolayı e, bunlar mı hep bize şeyler satıyor? Buradaki bütün bizim sektörde kullandığımız makineler yurt dışından gelir. Almanya'dan, İtalya'dan, Fransa'dan, Hollanda'dan. Fuarda Türk firmasından tanıştım. Ee, bizim sektöre makine yapan. Ortaklara dedim ki ya ben dedim böyle böyle bir işe daha girmek istiyorum. Bizim makinalarımızı ben Türklerden alacağım. Dediler ki ya Türkiye'den makine alacağım, şimdi onu da nereden çıkardın? E, bozuldu mu parçasını nereden bulacağız? Bilmem nasıl olacak. Dedim ya siz çekilin kenara, karışma, ben yapacağım bu işi. İyi dediler, ne istersen yap bakalım, arkandayız. Bu tanıştığımız Türklerle, onlar da hemşerim, Rizeli. Zaten kimyamız uyuşmuştu. Ee, iki bin yılında onlarla da ortaklık yaptık. Bütün fabrikalarımızdaki makineler Türk, Türkiye'den gelen makinalardır ve aynı zamanda Türkiye'de üretilen makinelerin Amerika'da da satımını yapan bir firmamız var. Ee, sade bizim ortak olduğumuz firmanın makinaları değil. Ayrıyetten Türkiye'de bizim sektöre hitap eden değişik Türk firmalarının beğendiğim ürünlerini burada bizim firmamız pazarlıyor Amerika'da. Bu da benim ülkeme yaptığım şeylerden birisidir ama oradan bağlarım hiç kopmaz. Oranın aşığıyım ben, Trabzon'un aşığıyım ben, Trabzonspor'un aşığıyım ben, Çebilerin aşığıyım ben.
Pasta sektöründe kullanılan makineleri Türkiye'de üretip Amerika'da satmaya karar veren Rıfat Çebi, önüne çıkan engelleri de kendine has tarzıyla aşmayı bilmiş.
Buradan e, bir iki arkadaşla Türkiye'ye gittik, mühendis arkadaşla. Türkiye'de e, fabrikada makineler çizimlerini, içinde kullandığımız parçaları, ben buradan bir parça satan firmanın kitabını aldım gittim Türkiye'ye. Ee, oradaki ortaklar bana bu ne sordukları zaman dedim ki biz bu makinayı bu kitaptan yapacağız. Ee, o parçaları nereden bulacağız? Siz bana diyeceksiniz, ben Amerika'dan size göndereceğim. Ya da buradan siz bulacaksınız ama biz bunu Amerika'ya ben götürdüğüm zaman insanlara diyebileceğim ki bana sordukları ilk soru olacak ki bunun parçasını nereden? Parçasını gidip sen parça dükkanından alacaksın. Biz parça satmıyoruz. Çok sıkışırsan bizde bulunacaktır ama makinalarımıza self-diagnostic sistemi koyduk. Makina kendi problemini söylüyor zaten bozulduğu zaman bu parçayı değiştir diye. Onu sana dediği zaman sen gidip onu alıp senin parçacı dükkanından takacaksın. İşin hallolacak. Ama siz ne anlarsınız dedi Türkler makineden diyorlardı bana. Siz git baklava yap falan gibi benden e, şakalaşıyordu arkadaşlarım. Bunun üzerine e, biz e, biraz da bizim Karadenizlerin yaratıcılığı mı diyeyim, bizim biraz da Deli dolu oluşumuz mu diyeyim? Bunun üzerine yeni bir sistem aklıma geldi. Ben makine isteyen arkadaşların hepsine şu lafı dedim. Biz oturacağız, makinenin fiyatına anlaşacağız, kontrat imzalayacağız. Değeri neyse, bedeli neyse bir yıl o bedeli bana ödemeyeceksin. Bir yıl makineyi kullanacaksın. Bir yıl sonunda eğer makineden memnunsan anlaştığımız parayı bana vereceksin. Memnun değilsen makineyi gönderiyorsun. Bana hiçbir birbirimizden problemimiz olmuyor derken böyle bir sistemle başladık ve ilk bir yıl, bir buçuk yıl biraz zor geçti ama ondan sonra her şey rayına oturmaya başladı derken bugün büyük projelere imza atıyoruz Amerika'da. Türk sanayisinin ve insanının gücünü de gösteriyoruz. Amerika'ya gezmeye gelen yetkili kişiler Türkiye'den, onları gururla götürüyorum ve gezdiriyorum yaptığımız büyük fabrikaları. Ve hepsi memnun. Evet, Türkiye'de bir kazanç oluyor. Onda da bir katkım olmuşsa ne mutlu bana.
Tıpkı Doğu yakasının pasta imparatoru Rıfat Çebi gibi İbrahim Öztok da Amerika'nın batı yakasında Los Angeles'ta zor beğenen Hollywood starlarını senelerdir karnıyarık, sütlaç, Akçaabat köftesi gibi bize özgü lezzetlerle doyuruyor. İbrahim Öztok, kültürümüzün tanıtımında üstlendiği alçak gönüllü ama önemli rolün tesadüften uzak hikayesini şöyle anlatıyor bizlere.
Zeytinburnu'nda doğdum, Sümer Mahallesi'nde. Çocukluğum orada geçti. Otelcilik e, okuluna, e, eğitim merkezine yazıldım. E, turizmle o şekilde tanıştım. Bu da Turizm e, Bakanlığı'nın açtığı bir e, e, kurstu. İşte bir senelik bir kurs. Ondan e, işte bizi Almanya'ya göndereceklerdi. E, tabii e, o zaman benim yaşım tutmuyordu. E, pasaport çıkartmam lazım. on bir on bin dokuz yüz elli iki diye gösteriyor. İşte ben on birinci ayı ikinci olarak yaptım. Çünkü bir yani bir yurt dışına o kadar fazla çıkmak istiyordum ki yani orada e, bir şekilde değiştirdim. Şimdi yapar mıyım? Yapmam tabii. Ama o bana e, şey geldi, e, cazip geldi. Oradan da e, pek fazla onu öyle söyleyince Roman rakamıyla on biri ikinci ay diye Roman rakamını gönder gösterince e, kabul e, aldım yani pasaportumu aldım. Türkiye'den ilk çıkışım Almanya oldu ve on yedi yaşındaydım. Almanya'da e, iki buçuk sene kaldım. E, e, Schloss Hotel ilk e, şeyde Kronberg Taunus Schloss Hotel'de çalıştım. Komi olarak çalıştım tabii orada. İşte geçici orada bir sene çalıştıktan sonra e, Hamburg'a geldim. Garson olarak çalışmaya başladım. Ben dedim işte yurt dışına çıkmak istiyorum falan filan. Ya dedi yolcu gemisinde e, e, çalışır mısın dedi.
Niye olmasın dedim. Ben zaten dedim yani yurt dışına çıkıp seyahat etmek istiyorum. Hem çalışıp hem seyahat. Çok güzel bir fikir dedim. Ve serüven öyle başladı.
Yolcu gemisinde çalışıyor olmanın avantajlarını sonuna kadar kullanarak üç yıla yakın süreyle bütün dünyayı dolaşan İbrahim Öztok, bin dokuz yüz yetmiş dokuz Şubat'ında Los Angeles'a yerleşmeye karar vermiş.
Gemiden ayrıldık, burada yaşamaya başladıktan sonra bir şekilde bir işe başlayıp bir şey yapmam lazımdı. Kız arkadaşımın yardımıyla burada işte bu şu konuşmaya konuştuğumuz yerde ilk delikatesin, İtalyan delikatesin yaptık. Yani İtalyan şarküteri. Yani burası bin dokuz yüz seksen birin sonunda açıldı. seksen altı senesine kadar devam etti. Ve o zarfta, o şeyde yani gurme e, yemekler yaptım ve ben yemek yapmaya başladım. Tutta Italia Delicatessen diye e, ilk o e, seksen iki senelerinde yani bu pasta salataları olsun, şeyler olsun o zaman e, hiçbir tarafta yoktu. Şu Los Angeles'ta üç tane yerde vardı, bir tanesi de benim yerimdi.
beş yıla yakın bir süreyle Türkiye'den taşıdığı lezzetleri İtalyan tarzıyla birleştiren İbrahim Öztok, Los Angeles ahalisinin damağında unutulmaz tatlar bırakmış. Kaldırıma Akdeniz usulü attığı masa ve sandalyeler çoğalmaya başlayınca artık şarküteriyi restorana dönüştürme vakti geldiğine karar vermiş ve biraz serbest bir tercümeyle aşermek diye çevirebileceğimiz Cravings restoranı açmış.
İlk, şimdi bak her tarafta burada görüyorsunuz, ilk lemon chicken salad I created here. Lemon chicken salad bu ızgarada yapıldı, yapılan ve salatanın üzerine koyup yenen ve bir de e, e, sos, e, limon sosu yaptık tabii ona, onun şeyinle.
Los Angeles'ın göbeğinde bu kadar tutulan bir restoran sahibi olunca geçen otuz dört sene içerisinde Hollywood'un ünlü isimleri de müdavimi olmuş İbrahim Bey'in.
O salatayı benim bildiğim yiyen Jennifer Aniston, Halle Berry, Roger Moore, sıfır sıfır yedi e, şeyinin e, bütün artistleri buraya geldi. Tony Curtis benim en e, evvelki müşterilerimdendi burada. Buradaki şey, Tutta İtalya'da. Britney Spears bu odada devamlı e, gelirdi ve bu odada benim yaptığım e, e, crab ravioli, renge, yengeç e, yapılan raviolimizi yerdi bizim. Gurme e, olarak burada başlayan bir de dışarısını e, sandalye, e, masa koyduk dışarıya. Aynı Türkiye e, şeyine getirdik yani. Burası yani gelen e, kimi e, biraz e, rüzgarda biraz estiği zaman ya diyorlar Bosforus'tayız diyorlar. Türkler mesela geldiği zaman. Lamb chop, köfte koyduk. Karnıyarık var e, Türk olarak şeylerinde. Yani bu tabii e, e, Amerikan e, e, yemekleri haricinde, İtalyan yemekleri haricinde e, balık. Şimdi taptaze geliyor.
Los Angeles'ta dünyanın en zor beğenen insanlarına dünya mutfağının yanı sıra karnıyarık, sütlaç gibi kendi memleketine ait lezzetleri de sevdiren İbrahim Öztok, başarısının tesadüf olmadığını üç temel kelime ile özetliyor.
Hırsta, azim ve sebatta.